Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evde milföy tadında hazırlayabileceğiniz, dışları çıtır çıtır, içleri kat kat yumuşacık peynirli börekler hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt, bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı şeker alalım. İçerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım ve beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz ve bir adet yumurtayı da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık dört buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra elimizi bir miktar yağlayalım hamurun elimizi bırakması için ve bu şekilde de iki üç dakika daha yoğurup hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık bir saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahı bir miktar yağladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım ve bir bıçak yardımıyla on iki eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra bir tepsinin alt tarafına bir miktar un serpelim, hamurların tepsiye yapışmaması için ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Hamurların üzerinin kurumaması için üzerlerini kapatalım ve yaklaşık on dakika kadar hamurları dinlenmesi için bırakalım.
Hamurlar dinlendikten sonra yanımıza biraz un alalım ve her bir hamuru sırasıyla üzerlerine bir miktar un serperek açtırmaya başlayalım. Hamurları dinlendirdiğimiz için açması çok kolay oldu. Açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım. Hamurları açtırırken yırtılmadan kolay bir şekilde açtırabilmek için hamurları bezeledikten sonra bir miktar dinlenmeye bırakırsanız hiçbir şekilde hamur açtırırken yırtılmaz ve çok kolay bir şekilde çok kısa bir sürede bütün hamurları açtırabilirsiniz. Tüm hamurları açtırmam benim yarım saate almadı. Hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık yüz gram kadar tereyağını eritelim ve içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim ve karıştıralım. Ve hazırladığımız bu yağdan hamurun üzerine her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka bu yağdan sürelim. Daha sonra diğer açtırdığımız bezeyi hamurun üzerine koyalım ve hamuru katlamaya başlayalım. Ve her katladığımız kata da ayrı ayrı yağ sürelim, katların tek tek birbirinden ayrılabilmesi için. İki adet beze hamuru birbiri üzerine yerleştirip aralarını yağlayıp katladıktan sonra bu hamuru bir kenara alalım ve diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. Tüm hamurları hazırladıktan sonra her bir hamuru sırasıyla elimizle çok bastırmadan kare şeklinde olacak şekilde açtıralım ve ortasına peynir yerleştirelim. İsterseniz kıymalı harç, patatesli harç da yerleştirebilirsiniz. Ve daha sonra katlayarak hamura şekil verelim.
Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Üzerlerine her taraflarına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. İsteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpelim ve yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Peynirli katmer börekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Öylesine lezzetli, öylesine dışları çıtır çıtır, öylesine içleri yumuşacık kat kat oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.